Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için ben fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım için kolektife niyetleniyorum neticede. Tanımıyorum yaşınızı, cinsiyetinizi, durumunuzu. Mümkün değil, bilmiyorum ama ben gördüğüm şekillerin enerjisinin en doğru şekilde sizlere ulaşması için pozitif bir enerjiyle niyetleniyorum. Bu da çok önemli zaten kolektif açılımlarda. O yüzden uyanı alın, uymayanı evrene gönderin ve siz yüreğinizdeki sınavınıza niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize. Burası hep birlikte dinleyelim diyorum arkadaşlar. Şöyle neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten hemen sonra şimdi gösteriyor olacağım. Ay çok net gözünüz çıkmış. Burada göz alıyorsunuz. Nazarınız var. Birileri gözetliyor diyebiliriz. Her şekilde negatif enerji gözetlemeden ziyade nazar diyor. A S harfleri bariz şurada bağırmış zaten. Evet, bir hesaplaşma zaten aranızda çok aşikar. Bak şimdi orada bir sırtlan var, burada bir fil var. Siz bu kadar olumlu yapıcı bir tarafken diğer taraftaki sırtlan sırtlan halleriyle alakalı bir hesaplaşma durumunuz oluşmuş. Mantar var, ev alamak, evle alakalı konularla bağlantılı vermiş. üç aydır bu süreç içerisindeymişsiniz gibi. Bazı köprüler kurulmuş. Yine bazı belirsizlikleriniz olsa da bak ayaklarının altına nasıl böyle bir daha gelsin der gibisiniz. Çok haklısınız. Çok vade kalmamış. Yani bugün artık son, son bugün ayın on yedisi mi arkadaşlar? on sekizi mi? Öyle bir şeyler olması lazım. Tam tarihi bilemeyeceğim ama yani yirmisi daha değil, on sekiz olsa gerek. Şimdi dolayısıyla burada ayın yirmisinde hmm, şu var her şeyden önce. Ee, bir kere on gün buradan varsa siz bu on günü bayağı oldukça şeyi halledeceksiniz. Ha, hani hazırlanmak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Ağustos bak action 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 ama ne çok net şekiller, çok net çizgiler çizerek yapacaksınız bunu arkadaşlarım. Şimdi geliyorum yorumuma. Bence sizin burada hayatınızda şöyle bir gerçek var her şeyden önce. Şimdi bir kişiyle karşılıklısınız. Tamam. Evet, o, o bir kişi sizin karşınızda ve sizin ailenizdeki, işte tarafınızdaki insanlarınız o kadar yapıcı olmuşlar ki bak açmışlar kollarını, imkanlarını sunmuşlar. Yani hep sizden gitmiş işin özü, anlatabildim mi? Hep senin tarafından örnekler gitmiş, mes- mesai gitmiş, para, para gitmiş, iş gitmiş, hep senden gitmiş. Karşı taraf sadece seni, senin aileni, senin imkanlarını Sen çok çalışmışsın, o maaşını almış. Bu senin iş arkadaşın. Sen mücadele etmişsin. Senin ortamından faydalanmış bir dostun. Hep senin yazdığına gidilmiş. Onunkine değil, onda yokmuş. Ama bir gitmişsin, iki gitmişsin. Yani sen kendini artık kullandırır seviyesine gelmişsin. O yüzden burada bir hesaplaşma görseli var ve de karşı tarafın ailesi de gıklarını çıkartmamış. Yani bu senin eğer eşinse eğer hep senin ailenden özveriler bulunulmuş. Karşı taraf he he deyip geçmişler. Bir hak yemek, bir e, haksızlığa uğrayacak seviyelerde olmak burada çok net var zaten. O yüzden size şunu söyleyebilirim. En azından artık aydınlanmışsınız. <laughs> Yani bundan sonrası için devran böyle dönmez düşüncelerinizin olduğu aşikar. O yüzden de diyebiliyorum ki ben size arkadaşlar, sizin hayatınızda e, bazı gerçeklerle yüzleşme evreni sonlanıyor ve artık önlem alma evresine geçiyorsun. E, bu da iyi bir şey tabii ki de. Yani kalkıp da hala kendini kullandırtıyor da değilsin. Bu da senin adına hayırlı bir e, süreç olarak yansımış falına. Sadece bu yüzleşmem var. Diyorsun ki ben artık kendimi kullandırtmak istemiyorum diyorsun. Şimdi bu bir boşanma ya da mahkeme diyebiliriz ya. Boşanma demeyelim de oraya. A, S harfleri bak ne kadar çok net zaten burada. Şimdi bu A, S harfleriyle alakalı size söyleyebileceğim şey şu. Sizde de olabilir ama karşı tarafta daha çok, etrafınızda daha doğrusu bu isimler, bu harfler, bu kişiler, bu olaylar, bu şehir ismi, bir şey bir şey. Yani e, sen zaten senin gündemin bu diyor aslında burası bana. O yüzden de şey diyebilirim size arkadaşlar, diyebilirim ki kalabalık içerisindesiniz. Fikir de veren çok maşallah, akıl da veren çok maşallah. Ama burada kararı da verecek olan sizsiniz, harekete geçecek olan da sizsiniz. Bu sizin hayatınız. İnsanlar konuşa dursunlar. A, S harfleri burada sizi yönetiyor ya da yönlendiriyor ya da bizzat onlarla alakalı olduğu için dediğim gibi görüyorumdur ama sonuç olarak burada bak ne kadar güçlüsün, kafanda planladığın bir planın var. O planı e, uygulayacaksın. Sen bir plan uygulayacaksın diyor arkadaşlar burası. Sen o planı net uygularsın yani aslında. Şimdi şunu söylemek isterim ayrıca. Ee, bir kere şöyle bir gerçek var ki etrafında dedikodu yapanın çok. Yani sen aslında buradaki insanların çok iyi niyetli olduklarını düşünme ya da sen de zaten biliyorsun bu insanları. O yüzden takılma bile diyor aslında burası arkadaşlar size. Takılmamanızı söylüyor. Çok pis dedikodular dönecek diyor burası. E, ve sen bunların aslında neye hizmet ettiklerini, hangi akıla hizmet bunları yapabildiklerini biliyorsun. Biliyorsun ya, üzme kendini diyor resmen. Bence de üzmeyiniz arkadaşlar, söyleyeyim. Bence de üzmeyiniz.
Şimdi hadi üzmeyiniz dedin ama dediniz ama nasıl üzme? Yani bir de evlatlarını karıştırmış gibi. Yani bir de çevreyi karıştıran birisi var arkadaşlar burada. Çok da böyle sadece size yönelik değilmiş de sanki ailenize de yönelikmiş, çevrenize de yönelikmiş gibi olması sizi çok fazla sinirlendirmiş anladığım kadarıyla. Ama tabii ki de her şeyin bir çözümü var deyip şurada son artık yüzleşmeler, E harfi çok net çıkmış zaten. Burada bütün yüzleşmelerinizi yapacaksınız, yapmışsınız hatta. Bana kalsa siz zaten bu insanların e, ne olduklarını bildiğinden e, önlemli gideceksiniz. Hayatınız boyunca da gitmek zorunda kalacaksınız. O ayrı bir konu elbette ki ama ne bu önlemler alındıktan sonra gücü elinde alan bir insan var. Hem iş hayatından çekiliyorsun, yani çekilmiyorsun. <laughs> Yani aslında diyorum ki seni hem iş hayatından yana e, kıskanıyorlar resmen, resmen kıskanıyorlar. Hem de e, çevrendeki insanlardan dolayı güzel bir güneşin var. Alttaki hesaplaşma bitsin. Bak o güneş senin için doğacak diyor aslında burası bana. Bu güneş elbette ki kimisi için bir şey anlamına da gelebiliyor arkadaşlar. E, nikah, yüzük, evlilik, işte evlilik teklifi falan, bunun adı bir şey sizin için. E, ama burada benim anladığım kadarıyla siz bugünler ne zaman geçer, bu güneş ne zaman doğar diyorsunuz. O güneş de doğmak üzere. Doğmak üzere artık. Şimdi e, geçmiş yaşadığınız bu sıkıntılı süreçlerinizin sonlarına gelmişsiniz. Artık bir geçmişe bakıp bir geleceğe bakarak arada kalan hallerinizin e, son demleri. En azından artık sadece ve sadece ne istediğini biliyor bu insan diyor. Yani almanız gereken çok af buyurun. Maalesef dost kazıklarını da yemişsiniz. Birazcık acı olmuş ama neticede ben artık Ayşe ile iş yapmam. Ali'ye ben para vermem. Fatma ile selamlaşmam. İşte falan filan gibi doğrular edinmişsiniz diyor. Ve tam da bu doğruları uygulayacağınız bir zaman dilimi. Arada geçmişe bakmanız tamamen aslında doğru olmamakla beraber e, duygusal bir bakış o. Bakmayınız, aldığınız kararlar çok doğrudur, yerindedir. O kararlarınızı uygulayacaksınız. Her şeyden önce onu söyleyebilirim. E, bu anlamda Ağustos ayında bazı karşılıklı konuşmalar ve e, net şekillendirecek. Hani ilanı ne zaman verirsiniz? Ağustos'ta verirsiniz. Herkes etrafına net bir şekilde konuşmalar yapılıyor. Etrafında toplanılmış yine A S harfleri tabii ki de gündemde. Senin kafanda iki kişiyi belirlemişsin. Sen sonra kendini kapatıyorsun. Bak en sağdaki o güçlü şu görsel sizsiniz arkadaşlar. O da Ağustos'un sonu olur mu? E olsun. Ağustos sonu olur maksimum çünkü. E, dersin ki ben artık desturla geleceksiniz yanıma. E, kapatıyorum. Yani siz insan elersiniz hayatınızdan. İşte e, İş yerindeki arkadaşlarınızsa da arkadaşlar böyle olacak ama yani siz artık işte herkese mesafe, önceden herkese kendi kapınızı açarmışsınız, İnsanlara yardım edermişsiniz, işte herkese günaydın dermişsiniz gibi. Aman işte kendimle ilgili şu mendebur demesinler demişsiniz kendinizce. İyi ama siz her şeyi yapmanıza rağmen diyecek bir şeyler bulmuşlar. E siz de bir dakika o zaman deyip böyle bir anlatabildim mi? Kendinizi geri adıma çekmek, arkadaş çevresi, iş çevresi, akraba çevresiyle bağlantılı bazı kişileri hayatınızdan çıkartmak gibi bazı durumlar yaşayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Yani Ağustos itibariyle çok netsiniz. Hani bugün şimdi size yok canım ben yapamam diyorsanız da siz bir Ağustos sonunu görünüz derim yani. <laughs> Neleri yapıp neleri yapamayacağınız konusunda Ağustos'ta farklı şeyler konuşuyor ya da düşünüyor olacaksınız arkadaşlar. Gücün sizde olduğunu bilmek de rahatlatıcı. Bak şimdi bazı dileklerin, hayallerim var. Sıçradı zaten fincanın en başında da sıçramış izler göreceğiz şimdi. O yüzden senin dileklerin zaten aslında yeterince önü açık dilekler. Kendinin ne istediğini bilen insansın. Hiçbir zaman önce şunu sonra bunu gibi ne diyelim iki taraflı davranmadığın aşikar. O yüzden de senin hayatında bak iş yerindeki gördün mü çapan sonrasında asker gibi dimdiksin. Yani diksiniz arkadaşlar. Şimdi doğru eğri konuş, ney? Eğri otur doğru konuş dersek burada siz kariyer hayatınızda diksiniz arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Sizin hayatınızda bir e, mücadele olmuşsa da olacaksa da e, çok net. Geçmişte kaldı diyeceksiniz. Ben artık kazandım diyeceksiniz. Bak ailedeki de şurada da ne kadar yine kalender bir duruşunuz var. Gördünüz mü? Yani siz evin ortasında da aslında insanlarınızın e, çok net bir şekilde güçlerini, sizin gücünüzü kanıt. Siz herkese koşuyorsunuz ya. Hani gerçekten baktım böyle bu falda bak yine birileri eğilmiş. Yani bir Allah'ın kulu da dememiş ki senin paraya ihtiyacın var mı, borca ihtiyacın var mı? Ama siz maşallah herkese şey mavi boncuk dağıtıyor gibisiniz yani. Her yardıma, her zordaya, her sıkışana bir koşalım bakalım. Yani Allah gönlünüze göre versin. Tabii ki de koşun ama size koşan olmamış yani. O yüzden de siz böyle bir şey halinde oluyorsunuz bu sefer. Ay bir dakika ya ben niye böyle yaptım der gibi çıkmışsınız açıkçası. Sadece görebildiklerimi aktarıyorum arkadaşlar ben. Faldaki enerji bu. Aile kökünüzde insanlarınızın sürekli kapalı çıkmışlar ve hala orada bile tek net sizsiniz. Ne dedim az önce göstermiştim. Ee, burada sizin hayatınızın belirsizlikleri ne olabilir diye. İşte o, o belirsiz görseller var oralarda. Demek ki sizin hayatınızdaki insanlar çok açık kapılı oynamıyorlar. Biz siz açık kartlar bırakıyorsunuz etrafınıza.
Diyor. O yüzden belirsizlikleriniz var diyorum ben de. Ama dün, dün yani net dik duran da siz oluyorsunuz. Aşk kapısı, aşk kapısına baktığımda da arkadaşlar yine etrafınızdaki aşağıda kalmış insanları görüyoruz. Yine dimdik orada. Bak göstereyim. Şurada dimdik sensin, ortada da dimdik sensin, buradaki dimdik sensin. Aşk kapısında diksin, ailenin ortasında diksin ve iş kapısında diksin. Yani bunun daha ötesi yok arkadaşlar. Size yani Ağustos'u bir atlatın hayırlısıyla arkanıza yaslanın diyeceğim inşallah. Güzel de şeyler yaşayın. Umarım da herkes gönlüne göre bir hayat yaşasın. Tabii ki de tek temennim bu insanlar açısından. Şimdi ben e, falıma sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakım yaparak e, iki video ile karşınızda oluyorum arkadaşlar. Beni sürekli takip eden, izleyen arkadaşlarım zaten aslında biliyorlar. Bugün ilk kez katılan arkadaşlarım için ben tekrar açıklamalar yapıyor olabilirim ama enerjim neye yetiyorsa aslında onu söylüyorum burada. Şimdi bugün de diyor ki içim, yani tabii ki de başta sağlığın ne kadar önemli olduğunu gerçekten idrak etmemiz lazım. Malum beni tanıyan bilen arkadaşlarım, hastane süreçlerimiz var bu ara babacığımla alakalı. Dualarınızı, yani herkes birbirine sağlık anlamında dua etmeli, e, güzel enerjiler göndermeli ama beni sürekli tanıyan arkadaşlarım, burada takip eden arkadaşlarım, inanın varlığınızı yanımda hissettim hep, yani o kadar iyisiniz, o kadar eksilmeyin istediğim bir alan ki burası benim için çok kıymetli. O yüzden hani iyi dileklerimizi aslında burada birbirimize e, sunuyoruz ilk kez katılan arkadaşlarımla alakalı. Ee, geçen gün böyle üzülüyorum, hani hani birbirlerine üzülüyorum. Hastane ortamı ne kadar sağlıklı olabilir? Hani beterin beteri var dediğim bir ortamdasın. Kuzenim dedi ki, abla bakar mısın dedi, yani aslında dedi biz ne kadar çok e, şükredecek sebeplerimiz varken e, aslında dertlerin, terapiye gitmeyeceksin dedi ya, hastaneye geleceksin, ayda bir uğra dedi, çok şükür elhamdülillah deyip çıkacaksın buradan zaten dedi yani. Senin dedi aylık terapin dedi hastaneye gitmek olmalı belki de insan olarak dedi. Biz kıymetini mi bilmiyoruz, şımarıyor muyuz acaba diye sorgularken buldu kendisini. Çok haklısın dedim. Yani e, burada insanların neleriyle mücadele ettiğini bazen, yani hayat hepimizin mücadeleleri var. Kimsenin derdi kimseninkinden küçük ya da büyük değil. Gönül yarası varsa bu insan ölçemezsin arkadaşım. Hangimizin gönlü daha yaralı diyemezsin. Ama demem o ki bugünkü derdiniz her neyse gerçekten sağlıktan ötesi yalan. Er geç tecelli edecek yapanlar, kim ne yaptıysa sana onları sen di beddua ederek cezalandıramazsın. Rabbim zaten karşılığını yaşatacak. O yüzden sen gönlünü ferah tut. Sen hayatındaki e, negatifi çekme onlara beddua ederek. Yani onlar zaten yaşayacaklar. Üç günlük dünya arkadaşlar, gerçekten kötü olmak için çok kısa bir ömrümüz var. Yani idrak edebilene ne mutlu. O yüzden tavsiyelerim oluyor sadece burada. İnanın ki e, gönlünüzden geçirdiğiniz güzellikler, hele ki kalbinizden de besleyip büyüttüklerinizde Er geç tecelli ediyor size de, size de gelecek o güzellikler. Emin olun, buna inanın. Ha, karşı tarafa beddua etmek o taraf için çok büyük bir yıkım olmuyor. İnanın ağzınıza bulaştırmış oluyorsunuz aslında negatif enerjiyi. O insan zaten sen beddua etmesen de sana yaşattıklarının karşılığını yaşayacağı için aslında er geç yaşayacak. Kim ne yaşattıysa yaşamadan göçmeyecek. İnsanoğlunun kuralı bu. İdrak edene ne mutlu. Umutsuz olmayın yarınınızla ilgili. Herkesin sınavı, derdi bambaşka ama elbet geçecek, buna inancınız da tam olsun arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın yeter ki. Hepiniz hoşça kalın.